En çok Avrupa Yakası'nı mı sevdiniz bu dizilerde?
Yok. Sadece Avrupa Yakası e, çok uzun, beş buçuk yıl sürdü.
Uzundu, evet.
E, bence dönemi için muhteşemdi. E, hem kadrosu, yani Gülse zaten çok zeki bir kadın.
Cuk oturmuştu. Cuk oturmuştu.
Gülse çok güzel yazdı, kadro çok iyiydi.
Gülse aynı zamanda yönetiyordu değil mi? Yönetmenlik geçiyor muydu?
Hayır, yönetmiyordu.
Yönetmiyor muydu ha?
Hayır, yönetmiyordu. E, Jale'ydi yönetmenimiz.
Ha doğru. Yapımcı da Sinan Çetin'di galiba.
Evet, Sinan Bey'di, Sinan Çetin'di. Ee, çok güzeldi yani şey, rol çok değişikti benim için.
Çünkü en çok orada parladınız bildiğim kadarıyla değil mi?
Evet, tabii ki beş buçuk yıl sürdü. Biz başladığında böyle bir şey olacağını düşünmemiştik açıkçası.
Beş buçuk yıl. Kimse de beklemiyordu, evet aynen.
Hiç kimse.
Ya basit bir sitcom diye başladı, bir fenomene dönüştü.
Sonra böyle inanamadık yani ve çok hayatımın çok güzel bir dönemini e, içeriyor tabii ki. Hem rolü çok keyifli oynuyordum, çok seviyordum. Halk tarafından çok sevildi. Hala e, yani çok söyleniyor.
Sokakta oradan tanıyorsunuz. Özellikle o, o, o günleri hatırlayanlar, yaşayanlar için.
Aynen. Aynen, ben Fatoş karakterini çok severek oynadım ama
iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı,
tabii iki bin dokuz muydu galiba?
iki bin sekizde bitti galiba değil mi?
iki bin sekiz, iki bin sekiz, beş buçuk yıl sürdü.
Evet, iki bin sekizde bitti. Ya da iki bin dokuzda bitti. Evet.
Ve e, gerçekten çok keyifliydi.
Peki bir rolü o kadar uzun oynamak, insan sıkılmıyor. Mesela görüyorum bazı diziler, on iki sene, on beş sene oynayan diziler var.
Hiç sıkılmadık. Hiç sıkılmadık çünkü e, ya Gülse çok zeki bir kadın. Çok e, gözlem gücü tabii ki.
Çok zeki. Zeki ve bir yandan da böyle bir fırlama hali var yani. Çok acayip.
E, o kadar güzel yazıyordu ki biz hep biz çok eğlendik. Çok eğlendik. E, kadro geldi, gitti. E, bazı insanlar geldi, değişti.
Bunlar değişti, bazı yeniler geldi.
E, her anında çok keyif aldık ve ayrılmak da çok zor oldu.
Mesela o dizideki bazı replikler insanın ağzına yapıştı kaldı yani. Onlar şey oldu yani e, söylem haline geldi o dizinin replikleri, cümleleri, karakterlerin bazıları.
Tabii fenomen oldular yani.
E, fenomen oldu.
Çok güzeldi, ekip çok iyiydi. Yani çok güzel bir dönemdi. Çok iyi hatırlıyorum Fatoş'u. Ama onun dışında tabii ki oynadığım başka karakterleri de, dizileri de seviyorum. Ya da film olarak sevdiğim karakterler var.
Filmler, filmler, filmler hangileri?
Ee,